Merhaba Gerçek Fragman T V izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle.
Ferit! Ferit oğlum! Oğlum!
Anne.
Canı sıkılan adam vursun, kadın öldürsün. Nasıl erkek olacağız başka, değil mi? Nasıl erkek olacağız?
Ben hep böyleydim kızım. Hep sevdim seni. Hep beni sev diye bekledim.
Görüyor musun ne hallere düştü?
Dönerken yüreği nefret dolu biriydim. Bu duygu geçmeyecek diye çok korktum. Hani sen bana duygularımla baş edemiyorum dedin ya. Ben de edemiyorum Ayşe. Edemiyorum. Birinin namusu lekelenir, öbürünün evinde yemek pişmez, hakem penaltı vermez, doktor ilaç yazmaz.